Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz yine <laughs> köye geliyoruz. <laughs> Yeşilliği görüyorsunuz. Her yer yeşerdi. Çok güzel oldu. Nasıl yeşil her yer. Ay, sana huzur veriyor. Biz az yeşillik gördüğümüz için biraz yeşil görünce çok mutlu oluyoruz hemen. <laughs> Artık öğrendiniz köyümüzün girişi. Bilal neydi? Leyla mıydı? Mecnun mu?
Mecnun.
Mecnun'u görüyorsunuz şu anda.
Leyla karşıda. Bak bak gözüküyor bak bak karşıda bak.
Leyla gözüküyor mu?
Bak karşıda bak. Ağaçların arasında, ağaçların arasında.
Biraz zor gözüküyor.
Tepenin tam karşısında.
Evet, ağaçlar artık patlamaya başladığı için birazdan zorlaşıyor görmeniz. Nasıl güzel yeşillik oldu her yer. Buralara geçen sene bayağı bir sel gelmişti. Bu sene şükür bir şey yok. Sallanıyor biraz. Kusura bakmayın. Sallanıyor elimde. Sizi bir gün de bu hüyüğe çıkaracağım. Bu hüyükte ne olduğunu bilemiyoruz arkadaşlar. Bilmiyoruz ne olduğunu, içini çok merak <laughs> ediyoruz ama bilinmiyor ne oldu. Bir gün oraya çıkalım sizle beraber. Köyün görünümünü falan çekeceğim. Köyümüzün girişinde böyle sağlık ocağımız var. Büyük mezarlığımız burası. Bir ikinci mezarlıkta bir köyün girişinde daha var. Bu videonun bu bölümünü özellikle beni yurt dışında izleyenler var. Onlar için çekim yapıyorum. Kendi köylülerim seviyorlar böyle izlemeyi. Bu tarafta, şu karşıda annem tarafı. Şimdi bu tarafta da bizim eşimin tarafına, kendi evimize gidiyoruz tabii ki. Yurt dışında kalanlara selam olsun.
Burada Kılınç ailesi. Burada bizim bak.
<laughs> Evet, geldik. Biliyorsunuz artık öğrendiniz Kılınç ailesini. Geldik. Bilal Bey şimdi kapımızı açar. Bayağı bir rüzgar var. Ben ineceğim aşağıya da. Çok rüzgarlı bugün hava.
<laughs> Hava çok güzel diyor Bilal Bey, <laughs> işaret ediyor bana. Otları sağ soldaki kötü otların kuruması için bugün ilaç atılacak. İlaç atarken dedim rüzgardan seni bugün Ramazan olduğu için hani etkiler falan diye korkuyorum da yok diyor, hava çok güzel diyor Bilal Bey. <laughs> Şöyle sokağımız. Bizim geldiğimizde çok güzeldi. Hava suları açık bıraktık gittik. Bakalım inşallah bir sorun çıkmaz. Bu da mahallemizin tazısı galiba. <laughs> Şu üst tarafta komşulardan sevenler var tazıyı. Ay çok zayıf. <laughs> Benden kaçtı. Nereye kaçıyorsun? Gel. Rengine bakın, simsiyah. Maşallah şefaati ya Resulallah'ım, sen büyüksün ya Rabbim. Gelirken dut aldık. Bir de ayva aldık. Şimdi Bilal Bey dutun yerini hazırlıyor. Kolay gelsin Bilal Bey. Ora biraz neyse artık. Hayırlısı olsun, oraya dikelim. Ben biraz daha şöyle düşündüydüm ama.
Şurada ceviz var.
Bura gölge olur diye hani şey cevizden.
Şu ikisinin ortasına şuraya.
Olur. Ora daha güneş alıyor ya. Dut biraz güneş görmesi gerekiyor. Cevizinden çok yakın olmuş. Cevizin dalları üstüne biner.
Şuraya dikiyor.
Tamam, kusura bakma, biraz da eşmişsin ya burayı. Aynen çok güzel orası.
Şuraya dikiyor.
Çaprazlama dikelim ki. Dutu da beyaz dut aldık. Ama bilmiyorum ki üstü de yeşil mor gibi Bilal, beyaz mı olur? Ne renk olur acaba? Kırılmış mı?
Bir daha suya da şunlar da inşallah tutar. Bunlar kim koymuş buraya?
Keserken ya da getirirken zarar görmüş olabilir. Bura güzel güneş alıyor ya. Dutun hem güneş görmesi lazım. Hem de şey çok dip dibe olmuş. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Cevizin onun üstüne binebilir. Cevizin gölgesi düşüyor bu tarafa doğru. Komşularımız gelmedi bu sene. Herhalde Ramazan'dan sonra faaliyete geçecek onlar.
Geldiğimizde geçen hafta açmamıştı. Bu yeni açacak. O kadar güzel, değişik, bordo bir renk. Çok farklı. Bu kayısı zaten çok güzel oluyor ama işte ceviz üstüne biniyor, görüyorsunuz ya arkadaşlar. O da tam dibinde. Biraz gölge yapıyor. Büyümüyor. Bizim baca tütüyormuş. Bir duman aldı her yeri. <laughs> Bacamız tütmüş. Bilal Bey, sana kolay gelsin. Ben geçiyorum. Yemek hazırlığına gelirim tekrar. <laughs> Dutu diktin mi?
Diktim diktim.
Oo, sıra neye geldi? Armuda mı? Hadi hayırlısı bakalım.
Çiçek de var bak, görüyor musun?
<laughs> Üstünde çiçeği de açmıştır.
Bu sene.
Biraz yaklaştırayım sizi.
Bu sene armut yiyeceğiz bu sene.
Oo, inşallah inşallah. Armut senesi mi diyorsun? Çiçeği bile var maşallah diyelim ya. Elleme Bilal, öylece dik, zarar görmesin o zaten.
Allah Allah.
Çıkmadı mı?
Zarar ya.
Havada güzelleşti. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir soğuktu bir soğuktu, sormayın, geldik. Donacaktık. Bilocum naylonunu çıkarmadın. <laughs>
Çıkaracağım. İçinde çıkaracağım.
Ha, ölçümü yaptın.
İçinde çıkaracağım.
Donduk donduk. Hemen sobayı yaktım ama bayağı üşüdük yani. Bak mı istiyorsun? Hemen getiriyorum.
Naylon
Kolay varmış. <laughs> Köye geliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki hiç iş yok diyoruz. Yine o kadar yoruluyor yoruluyor geri gidiyoruz. O da bayağı güzel ha maşallah. İnşallah güzel tutar ya.
Bu da zaten tutmuş elmas da. Şöyle şöyle mi yapacağız? Şöyle.
Onu yapınca dibine bir tane ağaç dikip bağlayalım Bilal. Sen dikme işini yap.
Şöyle, şöyle iyi mi? Şöyle.
Aynen.
Şöyle.
Sen dik, dibine de bir güzel şey dikelim. Ağaç dikip bağlayalım. Sallanmasın. Bahar ne kadar güzel. Çok seviyorum baharı. Elmalarımız da patlamaya başladı. Bakın çiçeği burnunda.
Nasıl böyle düzgün olur ha? Düzgün de böyle.
Bence çok düzgün.
Kendi eğri ya şey yan gideceğiz.
Ama şey yaparsın diyorum ya, dibine bir şey dikip bağlarsan düzelir o.
Hadi tekrar kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlar başlayalım. Ben bugün sizlerle Ramazan pidesi yapmak istiyorum sobanın gözünde. Susam unutmuşuz getirmeyi. Ne artık susamsız olacak. Şöyle çekeyim biraz. Nasıl unutmuşum anlamadım ki arkadaşlar. Şuradan alırız bize, şöyle dursun da. Her şeyi koymuştum, bir susamı koymamışım. Hamurumuz da yine her zamanki gibi maşallah taştı taştı gidiyor. Bakın nasıl taştı. Susamsız olsun artık. Susamsız da olur mu ki? Olur. Niye olmasın? Ne yapalım? Şu dürbentim de nasıl taşmış ha. Bir havasını alalım hamurumuzun. Hamurumuzu nasıl yoğurdum deyin soran olursa arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı kadar süt kullandım. Bir çay bardağı kadar diyeyim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullandım içine. Bir paket hani küçük mayalar oluyor ya, iştirak mayalar. Onlar da ondan koydum. Maşallah kabardıkça kabarmış. Küçük olur. 2 tane diye planladım ama herhalde 3 tane olacak. Bir şunu yapalım da. Şu büyük olur. Çok büyük büyük yapmayalım da. Şöyle bir havasını alalım. Şöyle. Şunu da yapalım. Şimdi şunu da alalım.
Nasıl açıldı mı Elmas Hanım bakalım. Açıldı mı?
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık, açılıyor. Araba gelip giderken değiyor ya, o sıkıntı oluyor.
Şunu da alayım mı?
Aynen, onu da kes.
O zaman şunların hepsini alayım o zaman.
Bunları da dışarıya götür.
Şunların üçünü de alayım o zaman. Şöyle kalsın.
Yok, şunu kes yeter ya.
Araba tam ortada oluyor ya, bizi arkadaşlar zor görüyorlar. Arkadaşlar sesimiz geliyor mu? <laughs> Bilal Bey bak her şeyi budamış.
İyi böyle geçer mi?
Oraya niye yığdın bir tane? Bunları dışarıya çek şu köşeye. Duvar tarafına.
Olur olur ya. Yakarız ya. Görürüz.
Oradan da getiririz.
Nasıl getireyim? Orada nasıl getireyim?
Bilmiyorum ki. Ne zaman ilaçlama yapacağız?
Şimdi ilaçlama yapayım. Şeyler gittim. Ağaçlar sulayayım.
Tamam. Şöyle şu taraf komple ilaçla.
Vişne kocaman oldu. Vişne kocaman oldu bak hele.
Hangisi? Arabayı biraz geri çekseymiş.
Şu hortumu al da vişneye burada koysana.
Oo, sularımız çok güzel olmuş. Daha dolmamış.
Vişneyi al, hortumu al şuraya koy şuna.
Daha dolmamış Bilal, bu dolsun da koyalım.
Dolmamış mı?
Tam dolmamış. Şu çiplileri de buradan alalım.
Ha, arabaya kocaman yer kaldı ya. Karın tamam.
Evet, açıldı biraz.
Arabaya şey etmedim.
Ay maşallah maşallah.
Şuraya.
Bunda çok güzel vişne oluyor. Ben de pidelerimizi yaptım. Pişiyor fırında. Kırıldı. Pideleri yakmayalım da. Pideler pişiyor. Ay, su kaçırıyor. Bizim pideler arkadaşlar maşallah maşallah. Çok güzel kabardılar. Çok güzel. Ay maşallah maşallah. Harika oldular. Nasıl güzel kabardılar görüyor musunuz? Çok güzel. Şimdi tepsimize sıcak su koydum. Tepsimiz lazım. Bir yıkayalım hemen onu. Fosur fosur oldular. Çok güzeller. Sizi yaklaştıracağım birazdan. Tepsilerimizi burada yıkayayım. Rahat rahat yemeğimizi fırına koyalım. Bilal Bey çok çekme. Kırılacak. Hortumu Bilal Bey arka bahçeye götürmüş.
İçeride de yıkarız da biliyorsun. Sizi ben sıkmayayım arkadaşlar. Tepsileri biraz zorlaştı, işler yanmış. Bilal Bey, ben kaç tane o maske taktın mı? Ha? Şuradan odun şunlardan kırayım iki tane arkadaşlar. Bilal Bey bana yetişemeyecek. Ya çok güzel bölündü hemen. Kenardan vurmadım ya ondan galiba. Ay bu zormuş, bunu ben kıramam. Hatta aklımda kaldı. Bu çok zormuş, bunu kıramam. Bunu da böyle koyarız. Kolay gelsin, kolay gelsin. Tekrar kolay gelsin. Bilal bana ahırdan bir tane, iki üç tane dobak verir misin? Ben gelmeyeyim o tarafa, ilaç sıkıyorsun. İki üç tane dobak getir. Ot ilacı sıkıyor arkadaşlar. Her sene buralar çok kötü oluyor. Geçemiyoruz. Bir de üstümüze bulaşıyor. Böyle sadece buralara, şu dip köşelere, şöyle şuralara falan sıktıracağım. Hem olan böcekler falan ölüyor. Şuraya bırak da Bilal, ben kırayım onu. Oo, çok güzel olmuş dallarında. Ellerine sağlık. Bol bol da sulamışsın. Yeni armuttu değil mi Bilal? Yanlış demiyorum. Armut. Bunlar da elma, kayısı. Bu da elma. Bu vişne. Ezana az kaldı.
He?
Ezana az kaldı.
Az kaldı ha.
Dikkat et, zehirlenin neyden Allah korusun. Ben şunları da kırayım şimdi. İçeriye hazır olsun. Bilal Bey bugün çok yoğun. Kırabildiğimi kırayım demiş, ona gücüm yetmedi. <laughs> Şunu koyayım, bunun üstünde kırmaya çalışayım. Bismillah. Ama yok. <laughs> Olmuyor. Benim gücüm yetmeyecek.
Baltaya dikkat, balta çıkıyor ha.
Bunlara benim gücüm yetmiyor. <laughs> Bir tane kırdım, hoşuma gitti. Ama ikinciye yok, kıramıyorum. Yok Bilal Bey, yok, bu benim işim değil. Aslında kırardım ama nasıl kıramıyorum. Ben de şunu deneyeyim şansıma. Belki, evet, bir tane kırdım. Bir bunu kıramadık. Bakalım.
Hortumu bir çekelim.
Efendim?
Hortumu bir çeksin.
Şuraya toplayayım mı?
Topla, topla.
Ama şu köşeye sıkmayacağım mı şuralara da Bilal?
Geliyor.
Şuraya şunları alalım da kutuları.
Al, tamam.
Bilal tamam, o tarafa sıkma.
Sıkmaz mı yani?
Ha, sıkma sıkma Bilal, yeter.
Şurayı iter mi?
Ha, yeter. Oralar çimen olsun, gitme oralara. Hortumla alakan yok, sen böyle sıkabilirsin bunu.
İyi, hortuma dikkat et o zaman.
Şunu alayım bir saniye bekle.
Elim niye vurma hortuma? İnşallah doğru ilacı sıkıyor.
Şunu alayım. Bu taraflara gelme şöyle. Ben elmanın dibine.
Nereye kadar geliyor? Şura mı? Şöyle.
Tamam, aynen aynen. Çok gelme, yeter. Şu taraflara gel Bilal.
Nereye?
Sıkma o taraflar. Arkanı dön demiştim ya. Şu tarafa bir dön. Hı, o tarafa sıkma. Bir de şuralara sık işte. Ayaklarımızın altına.
Ağzın, kendin bağlasana ağzını.
Dur, ben geçiyorum içeriye. Yönün dönük olmasın Bilal. Hep arkan dönük olsun. Hep arkan dönük olsun. Bir de şu köşeyi iyice sık da şuralarda olmasın da. Buralara beton atarsak. Benim onu gücüm yetmiyor. Onu da sıkamıyorum ben. Arkan dönük olsun. Şerbet koydum, kaynadı. Gelirken tatlı getirmiştim. Şerbetimiz yoktu. Çayımız da kaynamak üzere. Yemeklerimiz de fırının gözünde arkadaşlar. Şimdi gidelim. Biraz hızlı <laughs> geçiş yaptım. Pidelerimizin üstünü açalım. Pidelerimiz maşallah maşallah. Kömbeler gibi oldular. Çok güzel oldular. Ezana da az kaldı. Soframızı hazırlayayım ben. Üstünü örteyim bunları. Yumuşacıkça dursunlar.
Evet arkadaşlar. Yine bir günümüz bitti. Demin de dediğim gibi hayırlısıyla. Ramazan'ın bugün kaçıncı günündeyiz Bilal? Vallahi hatırlamıyorum ama hafta sonu pazar.
Perşembe 8, Cuma 9, Cumartesi 11 falan herhalde.
<laughs> 11 mi?
Herhalde.
Neyse arkadaşlar 11 veya 12 diyelim.
10 11.
Saymıyoruz, sayınca şey olmasın.
11'dir canım. 10 ya 11 ya 10 ya 11.
Soframızı da böyle hazır ettim. Yemeğimiz de sobanın gözünde. Çorbamız da üstünde. Biz artık gidelim. Güzel, inşallah sizin beğeneceğiniz güzel bir video hazırlamışımdır. Yine görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar herkese de.
Amin amin. Sana da hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol Bilal Bey, teşekkür ederim. Yoruldum bugün ama ha.
Yoruldum.
<laughs>